Bugünkü video muhtemelen hayatınızda izleyebileceğiniz bu kanalda en ilginç videolardan biri olabilir. Şu elimde tuttuğum, abi ben bir geçireyim. Hop. Şu elimde tuttuğum polen tam 40 TL. Kilosu 40 bin lira olan safran çiçeğinin bahçesine yetiştirildiği noktaya gideceğiz. Korkuyorum bir damlası bile heba olacak diye. Şimdi onu ziyarete gidiyoruz değil mi?
Evet, gidelim.
Gidip göreceğiz yerinde, belki birkaç tane alsak kurtarırız hayatımızı. Ya düşünsenize bir kiloya bir karavan yapabilirsiniz 40 bin liraya ortalama.
Tabii.
Yapamaz mısın?
Fazlasıyla.
Bir kiloyu ne kadar sürede toplarsın?
Toplarsın ama bir, bir buçuk ayda toplarsın. Her bir çiçeğin polenini toplamak gerekiyor.
1-1,5 ay. Peki her bir çiçekten ne kadar çıkıyor şundan?
Ha, bu gördüğün kadar çıkmıyor mesela. Yarısı kadar.
Aa, dur yazık günah.
3-4 tel.
Yani şu kadarcık bir şey çıkıyor.
Binlerce çiçekten bir 100 gram gibi.
Binlerce çiçekten 100 gram.
Tabii tabii.
Ya herhalde ben çok şaşırarak izleyeceğim bir gün olacak. O zaman teslim edeyim. Valla kayıtlarda var. Ben hiç elimi sürmeden teslim ettim. Başına bir şey gelirse mesuliyet kabul etmiyorum.
Tamam.
Gidelim o zaman.
Hadi gidelim.
Sen de Fransız arkadaşımız tam bir aydır bu safran çiçeğini bekliyor. Değil mi? Bir ay.
Evet, açılmasına bekliyorum.
Bir aydır safran çiçeğinin açılmasını bekliyor. Benim şansıma da geldiğim günden bir gün sonra çiçek görmeye gideceğim, açılmış çiçekleri.
Hasat zamanı başladı.
Hasat zamanı başladı ve Siri düşüyordu az daha. <laughs> Hadi. O kadar anlattık anlattık, açmadım acaba?
Açan da var baba baba. Tek tük var. Not to yet, but there is a some saffron also there.
Aa, gördüm. Mor mor. Burası satış ofisi mi? Safrandan elde edilen şeyleri satıyorlar.
Yapıyorlar.
Evet, sonunda geldik mi? Geldik. Başardık. Evet, şu tarlalar böyle alabildiğince safran ekili ama ve lakin hepsi açmamış daha.
Not to yet, maybe next week.
Şimdi bu bitkinin neresinden çıkıyor o para edecek kısım?
Açılan tomurcuk. Şu kırmızı şey.
Yapma, dur dur, sen bir şey koparırsın. Şu 3 tane dal mı bu?
Ha, 3 tane daha.
Aa, çok zor ama.
Bir kilo olacak o. Binlercesine.
Çok zor. Yani şu kadar. <laughs> Çocuğum sen bir in aşağı.
<laughs> Binlercesi.
Sen in vallahi Düldül'ü bırakır gideriz burada sonra. Bak şu kısımları var ya. Şunun şuradaki, dur açayım mı?
Aç aç.
Korkuyorum o kadar şey söyleyince. Bak 3 tane var. Ve burada kaç tane çiçekten çıkacak bak o girişte gördüğünüz. Görüyor musunuz? Burası komple ekili aslında ama daha tam açmamışlar. Rengi yalnız çok güzel. Açılmış hali de burada daha güzel görselle görünüyor ama tabi burada böyle işaretleme bandıyla işaretlemişler ki girip zarar vermesinler.
Je suis venue ici à Safranbolu exprès pour voir les safrans et ça fait un mois que j'attends à peu près pour voir ces magnifiques fleurs qui poussent que dans cette ville. Du coup, c'est pour ça qu'on l'appelle Safranbolu, parce que c'est la ville du safran. Et on en retrouve un peu aussi en Iran et au Maroc. Mais du coup, ben voilà, j'ai attendu exprès ce moment pour voir les fleurs. Du coup, je suis trop contente de voir les fleurs du safran. C'est vraiment une belle plante et je suis harika. <laughs> So harika.
O gördüğümüz çiçeklerin 200 tanesinin poleni bu kadar. 1 gram.
Evet, evet.
Az önce gördüğümüz mor çiçeklerden bahsediyoruz.
Ortasındaki stigmalar bunlar.
Şu kırmızı polen dedim ama ben yanlış mı söyledim?
Sarılara aslında polen diyoruz. Bunlar diş organları. Stigma deriz.
Bak şöyle bir şey.
Hı hı.
Bu 1 gram ve 200 tane çiçekten elde edilmiş. Bayağı bir emek o zaman bu ya.
Tabii zaten safranın pahalı olmasının tek sebebi bu.
Çok emek yani.
İşçilik.
Şimdi bu da safran reçeli. Bu safranın neresi? Çiçeğin.
Mor yaprakları ve sarısı.
Çok yoğun bekliyordum aslında. O çok yoğun kokuyor ya.
Evet, yaprak ve sarı polen olduğu için daha hoş, daha güzel, aroması daha yüksek bir ürün.
Ama değil.
Safranlı bal var.
Balın içine de katıyorsunuz.
Evet, kırmızı lifleri balın içine atıyoruz, mayalanıyor. Tazeyken safran yaş toplandığında mayalanıyor.
Sezon boyunca tüketilebiliyor bu. Çünkü safran çok faydalı, çok sağlıklı bir ürün. Sağlıklıca daha çok kullanıldığından dolayı balla kullanılması tercih ediliyor.
Zaten sağlıklı bir şey olduğu zaman mutlaka balını, pekmezini, reçelini yapma kültürümüz iyi ki var.
Evet.
Safran çiçeği aslında yoğunlaşınca böyle görünüyor da şu anda bahçemizin biraz daha vakti var değil mi?
Yapılan bir şey. Evet, erken önümüzdeki haftadan itibaren.
Birkaç gün daha, bir hafta, bir iki hafta daha vakti varmış.
Safranlı kahve.
Bunu normal marketlerde de bulabilirler mi?
Artık şu anda birçok marketlerde var. 2 yıldır revaçta bir ürün. İçinde hamuruna safran suyu karıştırılmış. Bu rengi ondan alıyor zaten.
Daha sarımsı zaten. Normal erişteye göre biraz daha sarımsı bir...
Yani renkleyi veriyor. Safranlı elma sirkesi. Sirkeyi kurduğumuzda içine safran da atıyoruz. Beraber oluşuyorlar.
Normal sirke kuruyorsunuz aslında. İçine de safran ilave edince o kendi özünü veriyor.
Safran atıyoruz. Tabii ve aromasını, tadını, kokusunu, her şeyini veriyor. Safranlı işte vazelin, kolonya, safranlı sabun, safranlı krem.
Çok güzel bir kokusu var.
Hı hı.
Evet, güzelmiş gerçekten ve bu kadar şey üretildiğini gerçekten bilmiyordum. Yani buralara yolunuz düşerse bu çiftliğin girişi ücretsiz, herkese açık.
Evet, herkes girebilir. Safran çayımız herkese ikramımız zaten bizim. Tanıtım amaçlıdır.
Safran çayı ikram.
Evet. Size ikram edeceğiz.
Tamam.
İşte safrandan zerde tatlısı yapılıyor. Safrandan pide.
Zerde.
Sütlacın suyla yapılan halidir zerde tatlısı. Bildiğimiz sütlaç, pirinçli tatlının.
Ben onu Konya'da da tatmıştım ama farklı mı aynı mı acaba?
Bizde safran konuluyor.
Var, getireyim yer misiniz?
Tabii.
Varsa tadına bakarım.
Hı hı. Bir çorba kaşığı suda 3-4 tane o kırmızı liflerden ıslıyorsunuz. Sarı renk alıyor. Yapacağınız bütün yemeklerde o suyu kullanıyorsunuz. En son ilave ederek yağ döker gibi. Hamurda da aynı, tatlıda da aynı, ette de aynı.
Her şey ya çok enteresan değil mi ya?
Tabii çay olarak içebilirsiniz.
Çok şaşırtıcı yani.
Sağlık açısından çok kullanılıyor. Gözlük.
Peki en çok neye fayda ediyor safran?
Bir defa en çok kullanılan özelliği safranın hücre yenileyici olması.
Hücre yenileme özelliği.
Dünyada da safran mutluluk iksiri olarak bilinir. Çok içildiğinde gülme krizine sokar.
Oha.
Tamam.
Du coup, je suis en train de déguster un super thé au safran. Je sais pas si vous voyez la couleur, un orange super vif. Et du coup, c'est spécifique à la région et c'est un goût vraiment exceptionnel.
Ben de yanına geçeyim.
Du coup, on sent vraiment le goût du safran. Et là, vous avez un dessert au safran. C'est une sorte de pudding bien sucré avec du riz et des noix et de la grenade. Et je vais goûter, je vais vous dire.
Hadi bakalım.
Et ben, c'est magnifique.
Şimdi ben tadına bakacağım bakalım.
It's good.
Mükemmel.
Yeah, it's good.
Değil mi?
<laughs> It's okay.
Zerde name.
Donc, le nom du dessert, c'est Zardé.
Neymiş de.
Zerde.
Zardé. Et c'est au safran. Et c'est typique de la région du coup.
Bence sen de tadına bakmalısın. Ya da baktın mı daha önce bilmiyorum.
Baktım.
Çok lezzetli olmuş.
Ya size getirdik.
İsmail Bey, şöyle bir lezzetli tanıştığım için tekrar teşekkür ederim. Çok beğendim.
Afiyet olsun. Biz teşekkür ederiz.
Yani çayını ayrı beğendim ki dün teklif etmişti, deneyememiştim geç geldiğim için. Çayı ayrı güzel, tatlısı ayrı bir güzel.
Afiyet olsun.
Gelince mutlaka çayını isteyin, tadına bakın, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Teşekkürler. Elinize sağlık.
Hoşça kalın. O kadar sevdi ki bırakamıyor.
Evet. Ne güzel. Bu 3-4 gün sonra tekrar gelebilir. Bu tamamen burası mor oluyor çünkü sağ.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
<laughs> Hoşça kalın.
İyi günler.
Ah. <laughs> Gel. <laughs>
Yes.